Efendim bal diyeceğiz. Bu önemli ve hani çocuklarımız için, kendimiz için de kıymetli buluyoruz. Almaya da gayret ediyoruz. Bal önemli ama doğalını bulabilirseniz.
T A değeri balın mikroplara karşı gücünü gösteriyor. T A değerini taşıyan ballar şifa amaçlı kullanılıyor. T A değeri bir balda varsa bu balın doğal olduğunun göstergelerinden bir tanesi.
T A değeri, yani toplam aktivite değeri, balların şifa özelliğini gösteren bir değerdir. Bal tüketirken dikkat edilmesi gereken konulardan biri balın gerçek olup olmadığı, diğeri güvenilirliği ve üçüncü bir faktör de şifa değeridir. Her balın şifa değeri aynı değildir.
Dünyanın en değerli balları, T A değeri yüksek olan ballar Türkiye'de de tescillendi. üç yüz yıldır Mersin'de üretilen bal şifa kaynağı olarak yerini aldı. Tüketicilerin bu bala ulaşmak için bal alırken etiketleri okuması şart.
Tüketiciler kavanozda T A damgasını görerek satın aldığı balda o balın gerçekten şifa değeri olan bir balı satın aldıklarından emin oluyorlar.
Araştırmayı gıda mühendisi Profesör Doktor Mahir Turan ve arıcı Celal Çay yaptı. Mersin'deki yayla balının dünyadaki en değerli balları arasında yer alan total antimikrobiyal aktivite değerine sahip olduğu tespit edildi. T A değerine sahip olması balın ne kadar doğal olduğunun da bir göstergesi.
Bu topraklar bal açısından çok zengindir. Bu zenginlik içerisinde bu topraklarda niçin T A değeri yüksek olan bal bulunmasın inancıyla hareket ettik. Çalışmaları bu inancımızı doğruladı.
Doğal bal arayışında olanlar için T A değeri yol gösterici. Bal üretimiyle meşhur bölgelerde diğer ballar üzerinde çalışmalar devam ediyor.
Türk arıcıları olarak milli mesele gördüğümüz Türk balının dünyanın en iyi balları arasında yer aldığını gösterme çalışmalarımıza devam ediyoruz.